Kadir Gecesiyle kendimizi aldatmayalım. Yani bir yıl boyu günah işleyeceğiz, yanlışlar yapacağız, hatalar edeceğiz, isyanımız olacak, yalanımız olacak, hırsızlığımız, yolsuzluğumuz olacak. Ama gelecek bir gece tevbe ile, istiğfarla bütün günahlar, bütün geçmiş temizlenecek. Yani birikmiş kirli çamaşırlarımızı çamaşır makinesine koyar gibi günah temizleme makinesi yerine koyduğumuz Kadir Gecesiyle günahlarımızı temizleyemeyiz. Bu gece değerini Kur'an'dan alıyor. Yüce Rabbimizin bu geceye bin aydan daha hayırlıdır efendim vurgusunda bulunması Kur'an'ın değerini ortaya koymak içindir. Kur'an'ı değerlendirebilirsek, Kur'an'ı anlarsak, onunla hayatımızı inşa edersek yaptıklarımız bin aydan daha hayırlı olur, daha faydalı bir hayatımız olur demek. Yoksa Kadir Gecesi bin lira vermişsiniz, bir milyon lira vermiş gibi sevap alacaksınız. Böyle bir şey yok. Ve bin dört yüz sene önce böyle bir gecede Kur'an inmeye başlamıştır. Ve daha sonraki zamanlarda Cenab-ı Hak Kur'an ayetlerinin ehemmiyetine vurgu yaparak bu gecenin değerini ortaya koymuştur. Değerli olan gece değil, değerli olan Kur'an'ın kendisidir. Onun için değerli dostlar, böyle çok rahat günah işleyelim, nasıl olsa Kadir Gecesi geliyor, temizleniriz. Asla böyle bir düşünceye kapılmayalım, kapılırsak kendimizi aldatmış oluruz. Eğer böyle bir imkan varsa o zaman bu takdirde değerli dostlar dünyanın düzenini sağlayamazsınız. Herkes istediği gibi günah işleyecek, çalacak, çırpacak, yalan söyleyecek, aldatacak, zulmedecek, her türlü melaneti işleyecek. Kadir Gecesi geldiği zaman temizlenerek ertesi gün günahsız, pampak bir şekilde hayatına devam edecek. Yok böyle bir şey. Cenab-ı Hak bizim hayatımızın bütününe bakar. Cenab-ı Hak bizim yaşadıklarımızı dikkate alır. Dünümüzü, bugünümüzü, yarınımızı hesap eder. Bir de Kadir Gecesi Ramazan'ın son on gününde saklıdır. Sözde bu konuda Peygamberimizin bir hadisi şerifi varmış. Değerli dostlar, gelenekçi anlayış Peygamberimizin babasından anne rahmine intikal gecesini biliyor da vahyin başlangıç gecesini neden bilmiyor? Peygamberimizin vahyi aldığı geceyi bilmemesi düşünülebilir mi? Bakın orada da bir gizem yüklüyoruz bu geceye. Yani Cenab-ı Hak bir günah temizleme makinesi yaratmış.
Ve bize bu makineyi arayın bulun demiş. İşte Ramazan'ın en son on gününü değerlendirirsek o gecelerden bir tanesine denk getiririz ve teşbihte hata yok, piyango bileti gibi vurduk aldık. Olamaz değerli dostlar, aklımızı işletmeliyiz. Böyle bir şey olamaz. Cenab-ı Hak böyle bir sistem ortaya koymaz. Hayatımızın bütününe bakar. Velev ki bu geceyi bilsek, aradık, bulduk, bulamadık, efendim şu oldu, bu oldu. Değerli dostlar, bilmemiz gereken çok daha önemli bir şey var. Eğer biz aklımızı kullanarak hakikati, hakikati yakalama yolunda bu gecede nazil olmaya başlayan Kur'an ayetleriyle hayatımızı dizayn edersek, inşa edersek ve Yüce Rabbimizin öğretilerine göre bir hayat ortaya koyarsak, işte o zaman bütün günler, bütün geceler bizim için kadir olur. Ama tersi olursa, aksi takdirde aklımızı işletmeden, yaşamımızı Kur'an'la, Kur'an'daki öğretilerle anlamlandırmadan, evet, her gecemiz kadir olsa, her günümüz kadir olsa bir şey ifade etmez. Bir şey ifade etmez çünkü sorumsuz, ilkesiz, tutarsız, anlamsız bir hayat hiçbir şekilde değerli dostlar Kadir Gecesiyle telafi edilemez. Evet, Kadir Gecesiyle yanlışlarımızı düzeltemeyiz, kendimizi aldatmayalım. Kadir Gecesi'ni kutlayarak, değerlendirerek, sabahlara kadar uykusuz kalarak ilkeli, tutarlı bir Müslüman olduğumuzu iddia edemeyiz. Hayatımızın her anından, her dakikasından, her gecesinden, her gününden sorumluyuz. Evet, hayatımızın bütünü bizim için bir şey ifade eder. Hayatımızın bütünü üzerinden Yüce Rabbimiz değerlendirmesini yapacaktır. Onun için evet, bu geceyi değerlendirelim. Sorular geliyor bana, işte hocam hangi duaları edebiliriz? Hangi namazları kılarız? Değerli dostlar, Yüce Rabbimizin tevbe kapısı, İstihfar edenlere rahmet kapısı, on iki ayın üç yüz altmış beş gününün her dakikasında, her saniyesinde açıktır. Yeter ki yüreğinizi Allah'a açın. Yeter ki bilinçle Yüce Rabbimizin huzuruna çıkın, pişmanlığınızı Allah'ımıza arz edin. Hiçbir geceye, hiçbir güne has özel bir dua olmaz, özel bir namaz olmaz. Okunması gereken Özel sureler, ayetler olmaz. İçinizden nasıl geliyorsa, ister Kadir Gecesi, ister Kadir'in günü, ister Cuma, ister Pazar, ister Salı, ister Perşembe, Yüce Rabbimizin rahmet kapısı sürekli açıktır. Esas olan Kadir Gecesi'ni buldunuz, tevbe ettiniz, istihfar ettiniz, bir daha o günahları, o yanlışları irtikap etmeyeceğinize dair Cenab-ı Hakk'a söz vererek ertesi sabah yeni bir sahife ile, yeni bir adımla, evet yeni bir kalple, yeni bir dünya ile hayata azimle, kararlılıkla, disiplinli bir şekilde başlamaktır. Allah'ım bu benim için bir milad olsun, bir adım olsun, yeni bir sahife açmak istiyorum ve bundan sonra hayatımı senin istediğin gibi, senin Kadir Gecesi'nde indirmeye başladığın öğretilerine uygun olarak yaşamak istiyorum. Bu konuda söz veriyorum sana ve buna göre adımlarımı atacağım, buna göre hayatımı şekillendireceğim. Senden bu konuda destek bekliyorum demektir. Sakın böyle gecelerle, günlerle kendimizi aldatmayalım.